Rubato'nun solisti sevgilisini dövdü. Rubato grubunun solisti Özer Arkun'un evlilik hazırlığındaki sevgilisi B Y'yi dövdüğü iddia edildi. B Y çektiği bir videoyu savcılığa ileterek şikayetçi oldu. B Y'nin şikayeti üzerine Arkun hakkında tehdit suçundan soruşturma başlatıldı. B Y avukatı Uzun aracılığı ile aile mahkemesine başvurdu. Başvuruyu değerlendiren aile mahkemesi şarkıcının dört ay süreyle B Y'ye yönelik şiddet, tehdit, hakaret, aşağılama veya küçük düşürme içeren söz ve davranışlarda bulunmamasını, mağdurun bulunduğu konuta ve işyerine yaklaşmamasına, iletişim araçlarıyla veya diğer surette rahatsız edilmemesine karar verdi. Aykırı hareket etmesi halinde üç günden on güne kadar zorlama hapsine tabi tutulacağı, aykırılığının tekrarı halinde on beş günden otuz güne kadar zorlama hapsine tabi tutulacağı hatırlatıldı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.